Selam, hoş geldiniz. Saç videolarım çok seviliyor biliyorum. O yüzden bugün size saç bakım videosuyla geldim. Arkada da mum yaptım arkadaşlar. İki tane şarap şişesinin üstüne mum koydum. Mum aksın da böyle güzel bir görüntü olsun diye Pinterest'ten bulmuştum böyle bir fikir. Bakalım akacaklar mı? Göreceğiz. Bir tanesi akmaya başlamış bile hatta şu arkada. Şuradaki. Görüyor musunuz bilmiyorum. Eğer güzelce akabilirse mumlar çok güzel olacak günün sonunda. Tamamen bitmeleri gerekiyor. Yani bakalım göreceğiz. Her neyse ana konumuza dönelim. Saçlarım şu an yapılı değil bu arada. Duştan çıkıp kuruttum ve o şekilde duruyor. Yapılı halini, duruşunu falan şu an görüyorsunuz zaten. Saçlarım gerçekten çok gür, çok sağlıklı, kalın telli ve inanılmaz kısa sürede uzuyor. Ben saçlarımı iki ayda bir uçlarından mutlaka kendim kesiyorum. Her kestiğimde daha fazla saçım uzuyor. Bunu fark ettim. Bunu da ben yaptığım bakımlara, spora ve beslenme rutinime bağlıyorum ve kullandığım ürünlere bağlıyorum tabii ki. Kısa sürede uzamayan saçlar kalmayacak. Şu an önereceğim şeyler de her yerde bulabileceğiniz bilgiler, öneriler değil bu arada. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Saç bakımında en önemli şey nedir? Tabii ki beslenme düzeni, diyet. Saçların spesifik olarak uzamasına katkı sağlayacak yiyecekler var. Peki bunlar neler? Somon, avokado, fındık fıstık, bazı kırmızı meyveler, tatlı patates, yumurta, ıspanak, bunların hepsi gerçekten direkt olarak saçların beslenmesinde, tırnakların uzamasında etkili şeyler. Bu saydıklarımın arasında tüketmediğim, sevmediğim şeyler var. Mesela avokado ben hiç sevmiyorum. Ispanak hiç sevmiyorum. Bir dozu var. Yemenin, içmenin bir dozu var yani. Fındık fıstık tüketecekseniz de atıyorum günlük sadece bir avuç tüketmeniz gerekiyor. Daha fazlası mesela karaciğerlerinizde yağlanma yapar. Vücudunuzda sivilceler çıkar. Farklı farklı etkileri olur. Yani her şeyin fazlası zarar gerçekten de. Protein mutlaka tüketiyorsunuz. D H T'yi durduran yiyecekler yemeniz gerekiyor. Çünkü saç foliküllerimiz D H T'ye maruz kaldığında saç dökülmeleri gözlenir. Saçlarınız uzamamaya başlar. Nedir mesela? Kabak çekirdeği, Hindistan cevizi yağı, yeşil çay, soğan, zerdeçal. Bunların hepsi de D H T'yi durduruyor. Yani mesela şöyle yapabilirsiniz. Her gün yeşil çay yatmadan önce tüketebilirsiniz. Gerçekten çok işe yarayacaktır bu konuda. Bir de tabii ki buna diyet ve spor da giriyor. Ben düzenli olarak haftada üç gün spora gidiyorum. Fitness yapıyorum mesela. Vitaminler. Günlük hayatta vitamin mutlaka tüketiyor olmamız lazım. Peki hangi vitaminleri tüketiyor olmamız lazım? Doktora gitmeniz gerekiyor, kan tahlili yaptırmanız gerekiyor, kendinize baktırmanız gerekiyor ki vücudunuzda ne eksik ne fazla görebilin.
Doktorunuz da buna göre size çeşitli vitaminler önerecektir. Onları kullanmanız gerekiyor. Eğer ki vücudunuzda herhangi bir vitamin eksikliği ya da fazlalığı varsa buna göre hareket ediyorsunuz. Yani aslında vücudumuzu düzene sokuyoruz bu şekilde. Vücutta bir vitamin eksik olduğunda zaten vücut uyarı veriyor, alarm veriyor yani. Atıyorum tırnaklarınız kırılmaya başlar, saçlarınız dökülmeye başlar, vücudunuzda sivilceler çıkmaya başlar ya da farklı farklı çeşitli hastalıklarınız ortaya çıkmaya başlar. Vücut her zaman eksik şeylerin alarmını size veriyordur. Saçlar için özellikle hangi vitaminler diyorsanız da zinc, selenyum, bakır, folik asit, özellikle vitamin C ve biyotin. Bunlar, bu saydığım vitaminler hem saç uzatmada hem saç dökülmelerinde çok etkili. Tırnaklar için de aynı şekilde geçerli. Omega üç mesela, D üç, bu vitaminler de aynı şekilde saçlara etki ediyor. Saçlarınız ne zaman yağlanırsa o zaman yıkayın. Atıyorum saçlarınız haftada bir sadece yağlanıyorsa o zaman haftada bir yıkayın. Atıyorum saçlarınız iki günde bir yağlanıyorsa iki günde bir yıkayın. Saç derinizdeki o gözenekler var ya, kirler orayı tıkıyor. Yani siz uzun süre yıkamazsanız tam tersi saçlarınız dökülür. Saç yıkama rutinimden bahsedeceğim duşta. Neler yapıyorum, neler kullanıyorum. Çok fazla şey kullanmıyorum öncelikle. Daha önceden de bunu anlatırdım size. Sürekli aynı şampuanı kullanmayın diye. Bir şampuan aldınız, onu bitirdiniz. Yine aynı şampuanı alıp kullanmayın. Çünkü uzun süre bir şampuanı kullandığınız zaman o şampuanın etkilerine, bakım etkilerine saç derisi alışıyor. Ve bu da neye yol açıyor? O şampuan artık size istediğiniz bakımı yapmıyor. Bir kutu bittiği zaman farklı bir şampuan alın. Yine saçınıza uygun, saç derinize uygun, saç yapınıza uygun. Ondan sonra yine öbür kutunuzu kullanın, farklı bir marka. Bu sefer yine sevdiğiniz o şampuana sonradan yine dönebilirsiniz. Yani saçlarınızı alıştırmayın diyorum bir şampuana. Sevdiğim şampuanları şuralara bırakıyorum. Zaten açıklamalar kısmında da yazarım, unutursam hatırlatın. Şampuan olarak bunları kullanıyorum son zamanlarda. Benim saçıma bunlar iyi geliyor çünkü. Onun haricinde duşta şu Elsev'in bu Bond Repair isimli e, kurtarıcı bakım kremini kullanıyorum duşta. Bundan bayağı bir memnunum. Bunun şampuanını da kullandım, çok sevdim. Bir de diğer pembe seri var, bu inanılmaz övülen. Onu da çok seviyorum. Onu da kullandım. Şimdi elimde bu var. Bunu kullanıyorum. Bayağı güzel kurtarıcı bir bakım oluyor yani saç uçlarım için. Şu an getiremeyeceğim ya. Gerçekten üşendim. Şampuanları da getiremedim. Saç dibimi daha iyi temizleyebilmek için saç masaj tarakları var. Onlardan kullanarak şampuanlıyorum saçımı. Kan akışını hızlandırdığım için otomatikman her duşta saç derisi masajı oluyor yani. Saçlarımın daha hızlı uzamasını sağlayan diğer bir etkeni de olduğunu düşünüyorum. Geldik organik saç yağı rutinime. Haftada bir gün, sadece bir gün Organik yağlardan faydalanıyorum. Her hafta farklı yağlar kullanıyorum. Peki hangi yağları <laughs> kullanıyorum? Biberiye yağı, argan yağı, jojoba yağı, üzüm çekirdeği yağı, tatlı badem yağı, avokado yağı. Birbiriyle harmanlıyorum bazı yağları. Mesela bazen argan yağı ile jojoba yağını birbiriyle karıştırıp uyguluyorum. Bazen tatlı badem yağı ile biberiye yağını karıştırıp kullanıyorum. Nane yağını mesela söylemeyi unutmuşum. Nane yağının işlevi de saç köklerine uyguladığınız zaman kan akışını hızlandırıyor. E bizim istediğimiz şey de aslında bu. Mesela nane yağını zeytinyağıyla mutlaka karıştırıp kullanın. Eğer bu şekilde tek başına kullanmak istemiyorsanız. O zaman da efsane bir kür olur. Komple saçlarınızın diplerine uyguluyorsunuz. Güzelce masaj yapıyorsunuz. Sonrasında üç saat kadar saçınızda bekletiyorsunuz. Bazı insanlar saçlarına bu yağları sürüp gece yatıyorlar mesela. Yapabileceğiniz en büyük yanlışlardan bir tanesi. Bu doğal yağlar saçta maksimum üç saat kadar kalmalı. Gece bu yağlarla yattığınızda başınıza gelecek şey saç dökülmesi olur. Uzun süre saçta kaldığında bu yağlar saç gözeneklerini tıkıyor. Kafamızı aşağı doğru eğip masaj yaptığımız zaman bu yağlarla birlikte daha hızlı kan akışı sağlanmış oluyor. Kullandığım bakım yağları da bu şekilde. Doğru bilinen yanlış bir şey söylemek istiyorum mesela. Saçlarınızı uçlardan kesmek saçlarınızın daha hızlı uzamasını sağlamaz. Saçlarınızın ucu çatallaşmadığı sürece hiç kesmenize gerek yok. Saç ucu bakımı, duş sonrası. Ben iki tane ürün göstereceğim size şu an. Çünkü ben sadece bu iki ürünü kullanıyorum. Benim e, dolabım saç bakım ürünü dolu gerçekten. Ama ben bu aralar sadece bu iki ürünü kullanıyorum. Bir tanesi bu Yves Rocher'in kırılma karşıtı ve ısı koruyucu serumu. Genelde saçlarımı duştan çıktıktan sonra kuruttuğum için ya da düzleştirdiğim, şekillendirdiğim için bir ısı koruyucu kullanmam gerekiyor. O yüzden ben bunu kullanıyorum. Çok da memnunum. Kullanan herkes de çok memnun bunu. Öneririm yani almak istiyorsanız bir ısı koruyucu, kırılma karşıtı bir ürün. Saç uçlarını güzel besleyen, ısıdan da koruyan bir ürün. Duştan çıktıktan sonra bunu nasıl uyguluyorum onu da söyleyeyim. Elime bir buçuk pompa e, ürün alıyorum. Saçımın kalınlığına göre bu şekilde. Sizin belki yarım pompa yeterli olur ince telliyse saçlarınız. Elime bunu aldıktan sonra elimin üstüne çok azıcık su damlatıyorum. Sonrasında saçlarımın uçlarına uyguluyorum. Çabuk yağlanmasın diye diplere getirmeyin. Onun haricinde bir de şunu da seviyorum. Kokusu falan çok güzel.
Saçlarımın uçlarına bazen bunu da sıktığım oluyor. Bu aralar hani bu ikisini dönüşümlü olarak kullanıyorum. Çok fazla aslında ürüne de ihtiyacınız yok. Eğer ki bütçeniz yetiyorsa Olaplex'in setleri var. Ürünleri var. Sephora'da satılıyor. Gerçekten onlar da çok güzel diye duydum. Ben alıp bir setini denemek istiyorum. İşe yararsa yine bahsederim mutlaka, <laughs> zaten bunun kaçarı yok. Daha önce kanalımda önerdiğim saç bakım ürünlerine de alabilirsiniz. Onlar da benim saçlarıma çok çok iyi gelmişlerdi. O G X'in mesela saç yağını çok seviyorum. Merak ettiğiniz sorular varsa anlatmadığım, atladığım falan sorabilirsiniz aşağıda yorumlar kısmında. Benim saç bakım rutinim bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada saçlarımın rengini de değiştirdim. Bir tık koyulaştırdım. Bu renk bence bana daha çok yakışıyor. Küllü bir kumral bu. Açık bir renk aslında artık yapmayı düşünmüyorum. Eğer ki çok fazla istek ve yorum gelirse bu rengin nasıl yapıldığını da videosunu çekerim. Yani saçımı bir sonraki boyamamda size de gösteririm. Ben artık gidiyorum. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.